Sen önceden yürümen zor muydun? He? Şimdi nasıl?
İyiyim şimdi.
Şimdi yürümen kolay mı? Ne iyi geldi ayağına?
Ya iyi geldi.
Adı ne onun?
Ağrıyor mı?
Evet. Nasıl şu anda evin için rahat dolaşabiliyor musun?
Nasıl yaptın onu ya sen?
Nasıl iyi dolaşabiliyor musun evin içinde?
Yürüyor, iyi.
Sıkıntı yok yani, değil mi? İşlen görebiliyor musun?
He?
İşlen görebiliyor musun?
Görüyorum.
Yani rahat gezini biliyorsun.
Görüyorum ya.
Bak. Şundan mı sürdün sen bunu?
He?
He? Elindekinden mi sürdün? Bakayım bir neymiş o?
Ağrıyor.
He. Hiç ağrın yok şu anda. Önceden ağrıyor muydu dizlen?
Çok ağrıyor. Çok ağrıyordu. Yürümüyordum.
Şu anda çok rahatsın ha?
Şimdi iyiyim yine.
Kendi işin görüyorsun.
Görüyorum.
Oldu annem. Kendine iyi bak güzel annem benim annem.
Sen bana şimdi lakatın böyle yaptın.
Onlar bende sır anne. Onu söyleyemem. Oldu. Hadi bakalım ben gidiyorum annem.
İyi hadi bakalım. Çöpün varsa atıver.
He?
Çöpün varsa
Atıverim.